Merhabalar. Bugünün videosunu bu görüntüyle başlatıyorum. Burada bir adet kamera var. Kamera değil, ne diyorlar bunlar? Bebek monitörü var. Ekrana monte, duvara monte. Yalnız nereye bakıyor bunun ucu? Yatağa bakıyor. Bakması gereken yer burası. Anatolia'nın asla içinde uyumadığı co-sleeper. Ama bu yatağa benim uyuduğum yere bakıyor. Benim kocam ben uyurken beni izliyor. Bebeği izleyeceğini. Çünkü bebek burada asla uyumuyor.
Ne? Şimdi anneannesi <laughs> torun aşkını mı kaydediyorsun?
<laughs> Evet.
Prensesim.
Bak uyudu onun içinde, ne güzel.
Evet. Aman ondan da ne anlarsa. Ta şimdi anlar mı o şimdi?
Ama çok tatlı.
Tam tatlı da.
Ana babaannesi almış, koydum ben de.
Bu da şıngır şıngır ediyor. Bu da bir anlıyor. Hemen şıngır şıngır edince duruyor.
Ay anne ya.
<laughs> Ya, iyi de daha bir 3-5 aylık.
Sen çok fenasın.
Ya değil, bir 5-6 aylık olur çocuk da ya da 3-4 aylık falan olur. Bu ne anlar şıngırtıdan? Prenses o ancak yesin içsin halletsin.
Bak annesinin kokulu, kokmuş tişörtünü şey yapınca uyudu. Dün yırtıyordu kendini uyumayacak diye bunun üstüne.
Demek ki senin kokunu istiyor diyorum ya. Ama ben bunu yememek için kendimi zor tutuyorum ama şimdi.
Ben de onun kokusunu istiyorum. Kurban olurum. Yiyebilirsin. Zaten gündüz uyumaması lazım.
Ya.
Yani doktor uyutma diyor.
Ama doktor diyor da bu da gündüz uyuyor. Gece anneyi ayağa dikiyor.
Çılgınlar gibi hem de. Hem de çılgınlar gibi uyuyor gündüz. Gece uyumuyor ama gündüz bu kadar uyumaması lazım. Sarılıktan uyuyor işte.
Sarılıktan gece niye uyumuyor acaba merak <laughs> ediyorum.
Anatolia'nın sadece gündüz işleyen bir sarılığı var. Ben kaldırıp kaldırıp emziriyorum ama.
Ha kızım. Ha anneannem. Sarılıktan diyorum gece niye uyumuyor acaba? Sarılıktan değildir. Prenses kalmadı evet.
Sarılığı çok kalmadı. Hani öyle kötü bir boyutta sarılık değil ama var hala.
Evet. Alayım mı kucağıma?
Al anneciğim.
Ağlasın biraz.
<laughs> Alasın biraz. Al ağlat.
Öyle öyle.
Biz de böyle işkenceciyiz işte. Zaten yıkayacağız şimdi onu. Zaten uyanacaktı.
Of of of. Anneanne şunu şimdi bir banyo yaptıracak. Anneanne şunu şimdi.
Yavrum.
O bak vallahi açtı gözleri fantezi gibi.
Yavrum o zaten uyumuyordu. Yeni emzirmiştim. Uzanıyordu.
Anneannesi şimdi onu bir banyo yaptıracak.
Sevgilim.
Ayakları baksın.
Aynen. Aynen.
Değil mi anneannem?
Sevgilim.
Değil mi anneannem? Anneanne şunu hemen bir banyo yaptı. Bu yalayını bu yalayını.
Oh. Altını aldım.
Kızım. Ha.
Tamam mı? Emzirmeye başladım. Daha emzirmenin birinci dakikasında cort diye doldurdu. Tamam mı? Tamam dedim. Bir daha işi ne tabii ki. Ayrıca benim işim ne, temizleyeceğim. Açtım bir daha. Tam temizlerken şırıl şırıl bir de işedi.
Ben zaten temizlerken onun altına bezini tutuyorum ki her ihtimale karşı.
Ben de ay çok yaşa aşkım.
Açınca hemen işiyor çünkü.
Evet çok böyle benim kızımın huyları var.
Bak bakayım şöyle senin kızın bana ama anneannesine bakıyor.
Tabii ki.
Kızım bak bak.
Tipe bak.
Bak.
<laughs> Ağza bak.
<laughs> Kime benzemiş?
Kızım.
Bu çirkin kime benzemiş?
Yavrum.
Her tarafı Charlie.
Charlie çok benziyor bence de.
Bilgen sana hiç benzemiyor zaten.
Bence de benzemiyor. Charlie ve kayınvalidem bana çok benzediğini düşünüyor. Annem ve ben Charlie'ye çok benzetiyoruz.
Alakası yok. Yok, her tarafı Charlie.
Bazı takipçilerim sana benzetiyor.
Bana.
Bazı takipçilerim babaanneye benzetiyor. Dördümüz arasında bölünmüş durumdalar.
Hiç benim de uzaktan <laughs> kenardan geçiyor.
Bence de sana ve bana benzemiyor. Aynı Charlie.
Hiç sana da benzemiyor.
Özellikle kaşı ve gözü aynı Charlie. Burnu çözemedim yalnız. Charlie burnunu ve ağzını bana benzetiyor.
Bunu da Charlie.
Ama bence değil.
Çene olabilir bak.
Mesela oje bak.
Benim de boynumun kökünde mesela et gibi bir şey var biliyorsun.
Bende de var.
Ha, sende o kadar değil. Murat'la bende çok var.
Bakışa bak. Bakışa bak.
Anneannem.
Yavrum.
Bak bak bak.
Mesela bu kızın burnu kalkık. Bizde öyle kalkık burun yok. Kime benziyor?
Bence babasına benzeyecek. Bak o burun yarın öbür gün babaya benzeyecek.
Bence de babaya benziyor. O kalkıklık da değişir bence. Kalsa iyi ama baksana pelte pelte.
Of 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 of.
Pelte.
Şimdi kızacaklar atıyor diye.
Hay ben artık yorum yapmıyorum.
Ama hopidik hopidik.
Ben artık yorum yapmıyorum hiç.
Ama bu kadar tatlı kızla doğurmasaydın sen de.
Artık hiçbir şey demiyorum. Evet çok tatlı.
Anneannem. Anneannem.
Ciğerim.
Anneannem.
Kurban olurum ciğerim.
Bak onlara söyle. Bak bu bebek şöyle tutulur. Ve anneannesi bir dakika şöyle bir tutabilirse.
Ta hiç de tutamadın.
<laughs> Böyle. Ben bebek böyle tutulur.
Peki. Ay yavrum benim nasıl uyanık.
Herhalde iki tane büyütmüş bir kadın olaraktan.
Nasıl uyuyor benim kuzum? Nasıl uyuyor? Aman uyuyor demişim. Nasıl uyanık? Hıçkırıyor mu? Yavrum.
Hele de böyle anneannesinin göbüşü gibi göbüşü olursa göbüşün üzerinde.
Karnımdaki ay o kadar garip ki dün Charlie'ye de söylüyordum. Kendimi resmen boş hissediyorum. Karnımda varlığına o kadar alışmışım ki. Yani kollarımda olması apayrı bir şey ama resmen karnımda oluşunu özlüyorum.
Ama şimdi ayaklara baksın.
O hıçkırıkları karnımda hissediyordum.
Paytak ayak.
Hık hık. Oh yavrum benim.
Bir bunun ayaklar kime benziyor? Sana benziyor.
Ayaklar, bence ayak yapısı bana benzemiyor. Bak onun ikinci parmağı ilk parmağından daha uzun. Ne Charlie'nin ne de benim öyle. Sana benziyor.
Bu çarpık çurpuk bacakları kime benziyor acaba?
O bana benziyordur çarpıklı. Ama bence ikinci parmağının birinciden daha uzun oluşu sana benziyor. Ayaklarının büyüklüğü bana ve Charlie'ye benziyor.
Bana. Hiç benimle alakası yok.
Senin ikinci parmağın birinciden daha uzun.
Öyle mi?
Göstertme şimdi bana. <laughs> Takipçilerime bu kötülüğü yaptırtma bana.
Anneannem.
<laughs>
Anneannem. Huyu bana benzesin, huyu sana benzesin.
Huyu benzesin.
Her taraftan benzesin.
Babasına da benzesin huyu. Güzel o benim kocamın huyu.
Koca tabii canım.
Ama. Aa.
Allah için kocan senden daha çok seviyorum. Ha bir dakika bir dakika bir dakika.
Ay canım ya.
Dur, takipçilerine sen şikayet edecektin. Neydi? Bir şikayet edeceğim. Ha. İsterse kızsınlar. İstersen sil, istersen ama silmez. Onu kendim de takip ederim. Kıyameti kopardım.
Söyle.
Benim bildiğim lohusa insan, yani yeni doğmuş yapan bir kadın açık çıplak fazla gezmez, ayaklarını üşütmez.
Hı. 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 Hı.
Mümkün olduğu kadar sırtı neyse ama tight şey pantolon gibi şey gibi yani kalın şeyler giyer.
Hı.
Ondan sonra da sancılanmaz.
Hı.
Sen tabii ben dinlemediğin için takipçiler siz buna baskı yapın. Beni dinlemediği için ayakları yalın ayak. Mümkün olduğu kadar da kalın giymiyor. Yani sırt için demiyorum. Sırt belki yanıyor olabilirsin.
Hı.
Ama şu bel kısmı bilmem ne kadınsın çünkü.
Hı.
Şu lohusalık dönemi geçene kadar en azından bir 15-20 gün, hadi 40 gün demiyorum da.
Hı.
Ve sıcak tutsan geçen günkü gibi sancılanmazdı.
Sancılarımdan haberi yok onların, ben bahsetmedim.
Öyle mi? Ha.
Hı hı.
Hı. Ben bahsediyorum. Anne lafı dinlemeyip sancılanıyor.
Peki.
O sana baskı yaparlarsa belki giyinirsin. Yoksa her gün şikayet eder. <laughs>
Ben yine yorumsuz kalıyorum.
Her gün, yok canım, her gün şikayet.
Ben ağzımı açınca kötü oluyorum. Yorumsuzum artık.
Anneannem. Bak anneni nasıl şikayet ettim?
Vurun Bilgen'e.
Yavrum.
Oh, sen de şikayet edeceksin mi anneannem büyüyünce?
O kurban olayım ona etsin.
Bak bütün gözleriyle bana bakıyor.
Büyüsün de etsin.
Diyor ki benim anneannem gideyse ben ne yapayım bu yalayda diyor.
Hadi yıkayalım. Evet, aynı şeyi ben de diyorum.
Ağza bak, ağza bak, ağza bak.
Ağzını yiyeyim onun, ağzını. Ağzını yiyeyim onun.
Şimdi yıkarken bir yaklamayacaksın ama değil mi?
Tabii ki viyaklayacak. O viyaklaması bitince ben hemen emziririm onu. Onu anası sustuluyor. Allah'tan bak, cidden nankörlük etmeyeyim. Çok bence uslu bir bebek. Yani gece beni istemek dışında ağlaması falan yok. Gazı şusu busu.
Herhalde canım, şükür.
Sadece beni istediği için ağlıyor.
Değil mi annem?
Onun dışında hiç yok. Memeyi verince susuyor.
Değil mi annem?
Kurban olur.
Bir de gece uyusa da biraz gündüz ağlasa neyse de.
Evet, gündüz uyumak yerine gece uyusa bolca.
Evet.
Ama o da düzelir. Çok ufak daha anneciğim. Şimdi şu zımbırtı işe yarayacak diye ümit ediyorum.
Da bu da İnşallah. Da ben merak ediyorum arada nasıl olur ama neyse.
Yaramazsa da işim ne ya?
Yine yorumsuz. Bununla ilgili bir yorumsuz.
Arada olmazsa gider salonda koltukta uyursun.
Heh.
Ben de koca kıçımı alırım, senin yatağında yatırırım kızımla. Kocam da burada rahat rahat yatar.
Gündüz ne yap? Gündüz işlerde sen kollar sıvar yaparsın.
No, ben lohusayım. Hiçbir şey elimi süremem.
Evet.
<laughs>
Yani biyonik değilim ben de. Gece gündüz çalış.
İşte demek ki ama Mineciğim, analık da bunu gerektirir.
Gece uyu.
Benim uyumam lazım.
Anneannelik. <laughs>
Sen gündüz bütün evi temizle, gece de uykusuz kal. Tamam mı?
Tamam. Tamam oldu.
<laughs>
<laughs> Ertesi günde şey öbür taraftan selam.
Ertesi gün de öbür tarafa.
Selam gönderirsin öbür taraftan.
Hadi yıkayalım.
Anneannem, bu annem ne diyor annem? Deli deli konuşuyor.
Annesi boş boş konuş. Bilgen işini.
Benim prensesim bu prenses.
Hayır yani çocuğun <laughs> kafasından ne hayır görülür. Öbür tarafa yatırsaydın da bari yüzünü görsen.
Ha dur bakayım.
<laughs> Neyse zaten yıkayacağız olsun.
Bir dakika ben görüyorum ya.
<laughs> Önemli olan o.
<laughs> Sen ne diyorsun? Benim prensesimi görüyorum. Bak. Bak yavrusu bak.
Yavrum.
Bak yavrusu ayaklarım ayakları açık. Şimdi yıkayacağım. Anneannesi onları bıcı bıcı yapacak.
Onları ben ağzıma tıkıştıracağım. Uslu kızım benim.
Bıcı bıcı yapacak. Değil mi prensesim?
Uslu evladım.
Anneannesi bıcı bıcı yapacak onu.
Evet. Anneannesi ve annesi.
Tanem ilk yıkanırken ağlıyordu. Sonra suyu çok sevmeye başladı.
Hem de ne biçim. Ay inşallah Anatolia da sever.
Ama yok, suyu çok sevecek.
Benim gibi ise sever. Sen diyordun ya Murat sevmiyormuş, ben seviyormuşum çocuk ki.
Seviyordum.
İnşallah sever.
Şey atıyordum ama oyuncak gibi bir şey atıyordum o zamanlar.
Şu an çok anlayacak zamanında değil ama şu günler ağlar diye tahmin ediyorum.
Değil tabii canım tamam.
Ama mesela altında değiştirirken bazen kendini paralıyor, bazen hiç ağlamıyor.
Evet. Çünkü öyle mi kız?
Kucaktayken de öyle. Yani.
Kızım da, kızım sen de dengesizsin.
Şimdi tecrübe edeceğiz bakalım ama bence çılgınlar gibi ağlayacak.
Ağlar canım şu ağlar.
Ağlasın, hemen veririm gibi.
İlk bir iki banyoda ağlaması normal.
Hemen emziririm, ağlasın. Ağlasın, ciğerleri açılır.
Sen ne yapıyordun biliyor musun? Küçük böyle naylon bebek vardı.
Hı.
O zaman küçük bebekler var. Onu atıyordum suyun içine. Sen onu yakalayacağım makalayacağım diyene kadar ben seni yıkayıp çıkarıyordum. <laughs> Kandırıyordum.
Zaten onun yıkanmasından ne olacak?
Kandırıyordum.
Şimdi onun Mustela markasından şeyi vardı.
Hı.
Neydi onu?
Ayakları buz gibi oldu. Çabuk ol da yıkayalım.
Üstü açıktı, sen açtın.
Ha.
<laughs> Üstü kapalıydı.
<laughs> Üstü açıktı.
Hem çocuğumu dondur, ondan sonra bana ayakları buz gibi oldu.
Ha yıkayacağız.
O bak battaniye kimden geldi diye düşünüyordum. Buraya gelmiş ya Almanya'dan arkadaşlarım Ayda ve İstikbal. Meğersem Ayda getirmiş. Ayda, biz aşığız bu battaniyeye.
Evet.
Bütün battaniyeler için en sevdiğim bu açıkçası.
Evet.
Yumuşacık çünkü.
Evet.
Ve rengi de çok güzel. Ya bu nasıl bir bakış? Bu çocuğu yiyeceğim önce.
Bak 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 bak.
Ağza bak.
Nazar ediyorsun çocuğuma, nazar.
Aşkım. Maşallah maşallah.
Kızıma nazar değiyor.
Bana gelsin nazarlar, ona değmesin.
Güzel. Bak ağzı bak. Güzelliğine nazar değiyor.
Bana gelsin, ona değmesin.
Ama koca ağzı şey.
Çeneye bak, çeneye bak yavrum.
Koca ağzı çirkin şey. Bu kız çok çirkin.
Kızım niye sen çirkin oldun böyle? Niye biz güzel yapamadık?
Bak bakayım anneannem. Bak bakayım anneannesi.
Çirkin mi? Mine.
Ne
Yani şu an şu suratla bakıyorum.
Şöyle bir gün sıkacağım diye korkuyorum.
Çirkin mi? <laughs>
Severken sıkacağım diye korkuyorum.
Alıştı o, alıştı. O popişe bak, popiştoya bak. Popişto.
Babaannem, ay anneannem, babaannem karıştırıyor.
Yavrum. Taneme de hep anneannem diyordun. Seni düzeltiyorlardı babaanne diye.
Ya. Ha.
Şimdi babaanne.
Karıştırıyor. Bir insan iki tane torun olunca işte böyle olsun.
İki tane prenses torun olunca karar veremiyor.
Evet bu. Ama nasıl oldu? Şimdi oraya gideceğim, bunu üzeceğim. Burada nasıl tanem, burada nasıl üzeceğim.
Aynen öyle. Tanemden sonra nasıl ufak geliyor bana. Değil mi?
Evet.
Baksana ağzı açmış, o yanağı açmış.
Ama bu da seneye bay bay yapacak. Şimdi nasıl tane bay bay del del yapıyor?
İnşallah. Sen seneye bu zamanlar gene gelirsin. O zamana büyümüş olur.
Bakacağız. Bakacağız.
Ben sen seneye bu zamana kadar dayanamazsın bile. Daha önce bile gelirsin.
Bu bana davranışlarına bağlı. Beni her gün gezme. <laughs>
Her gün gezdirir, tozdurur. Seni ben aslında çok istiyorum. Aşırı gezdirmek istiyorum ama yeni doğan çocuğum var, dışarı çıkamam. Yoksa gezdirmez miyim yine her gün?
Böyle bir talebim olmadığını sen de biliyorsun değil mi?
Ne biliyorum anneciğim, tabii ki biliyorum.
Değil mi? Anatolia. Annem bana iyi davranırsa...
Çocuğumun ismini unutmaz mısın Mine?
Ay saçmalama.
<laughs> Tanem diyordun. Hep tanem diyorsun.
Hayır canım.
Ya bak video kanıtlı izleyin. Annem tanem mi, tanem diyecek miydi demeyecek miydi az da?
İyi de tanem 8-9 aylık oldu. Her 8-9 aydır tanem diye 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 alıştım. Bu da toplasan 9 günlük.
Diyorsun. 10. Thank you very much.
Özür dilerim, 10 gün çok, çok büyük.
Evet, özrünü kabul ediyorum.
10 günlük.
<laughs> 10 gün.
Müsaade et de.
Bak uyuttun çocuğu. Vır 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 uyuttun.
Hadi kız.
Hadi yıkayalım.
Ayaklarını kapattım onu. Hadi tamam.
Hadi yıkayalım.
Anneler vır vır etmez. Anneler vıy vıy etmez.
<laughs> Ay kurban olayım ona.
Etmez, etmez, etmez.
Ona ayrı sana ayrı. Oh.
<laughs> Ağza bak.
Yavrum.
<laughs> Ellere bak.
Sevimli olması beklenen şapkanın <laughs> hiç sevimli durma işte.
<laughs> Hadi be.
Yıkadık hem de hiç ağlamadı. Yıkanırken hiç ağlamadı. Giydirirken ağladı. Ama yıkanırken hiç ağlamadı sevgilim. Ve şu an ilacını veriyoruz.
Giyinir giyinmez de sustu.
Hayır, ilaç fazla değil arkadaşlar. Tam 1 mililitre doktorun vermemi söylediği miktar.
Aç ağzını anneannem. Bunu pek sevdim.
Yavrum evet, onu da sevmiyor. Çok çok çok. Kızıcığım. Kızıcığım deryalara daldı. <laughs> Sen bunu yi, ben seni emzireceğim sonra yavrum.
Bunu 2 günde bir yıkamamız lazım.
Birazcık da. Birazcık da. Birazcık da. Birazcık da. Aa.
<laughs> Yalanıyor. <laughs>
O kuzum benim. Kuzum bu nasıl bir şapka ya? Sen beyaz bir yavru panda mı oldun? Kafada da tavşan.
Şurasını da göster annesi.
Ve yeşil de göstereyim. Oo, çiçeği de varmış.
Çiçeğimiz de.
Prenses olduğu için.
Herhalde biz kızız yani, belli olsun biraz havamız.
Herhalde. Herhalde.
Pek kıza benzemesek de.
Aç sevgilim.
<laughs>
Aç. Ay aman boğazına kadar soktum çocuğun.
Dur fazla. <laughs> Yani.
<laughs> Elimin ayarı.
<laughs> Yok canım. Prenses.
Sevgilim.
Kızım.
Yemoş kızım.
Anne aman anne ne yapıyor kızım sana?
Anne kendi de bilmiyor ne yaptığını. <laughs> Anne çok aşık. Anne çok derbeder, delisi.
Dur eliyle itiyorlar dur.
Bu istemiyorum mu demek Anatolia?
Hayır.
Ups.
Anatolia ona bayılıyor bir kere.
Valla bence de bazı çocuklar sevmiyormuş dedim ama bizimki maşallahı var.
Onu şey peçeteyle sileriz.
Çok çok.
Şey yaptı.
Ağzını, ay evet damlıyordur. Ballar. Oh my god, sevgilim uyanmış. Biz iki tane randevum vardı bugün. Onlardan bir tane, ikisinden de çıktık. Niye bir tanesinden çıktık diyorsam. İkincisi emzirme üzerineydi. Dilinin altına baktı çocuğun ve çok ileri seviyede olmadığını söyledi o dil bağlılığının. Yani kesmeyebileceklerini de söyledi. Kilo alımına yavaş dedi yalnız. İşte ben söyledim hani bütün gün memede vesaire deyince o dil altının bağlılığını çok sandı. Sarılıktan ve sürekli uyumasından ötürü fazla kilo almıyor olabileceğini söyledi. Çünkü memede de uyuyor çocuk. Yani emmeye başlıyor. 5 dakika sonra uyuyor ve sütün iki evresi var. Birincisi bu ilk gelen evre, fore milk dedikleri sanırım. Daha sonra da hind milk miydi? Bir şeydi. Onun yani asıl kalori yapan sütü alacak kadar memede durmadığı için ondan kaynaklanabileceğini söyledi ve sağmamı tavsiye etti. Şu an 3 gün boyunca sağacağım emmeden önce. Sağıp ben o fore milk'i ayıracağım. Ondan sonra zengin olan süte geçiş olduğunda emzireceğim ve bakacağız kilo alımı nasıl diye. Böyle iyiyim yani. Tabii onun kilo almadığını görmek canım sıkıyor ki bana böyle biraz toparlanmış gibi geliyor ama ne kadar olsa yani sonuçta doktordan daha iyi bilecek değilim. Banyo yaptırdık ve banyo yaparken hiç ağlamadı. Giyinirken biraz üşüdü ağladı ama banyo esnasında hiç ağlamadı. Öyle şu an mışıl mışıl uyuyor arabasında. Eve gidiyoruz. Böyle yani. <laughs> Benden bu kadar. Aşkım. <laughs> Gene o aynı bakış. Neye bakıyorsun öyle güzel kızım? Neye bakıyorsun öyle ciğerparem? Az önce ne yaptığını söylemek ister misin insanlara? Annesinin üstüne kustu. Bu bir ilk anne kusmuğum oldu. Değil mi tatlım? Değil mi tatlım? İlk defa annenin üstüne kustun. Ne kadar harika bir andı. Ne kadar eşsiz bir andı. Bir ilki yaşadık beraber. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim ciğerparem. Sen benim ciğerimsin. Sen benim en kıymetlimsin tatlım. İstediğin kadar kusabilirsin üstüme. Hiç sorun değil, tamam mı? Sana açık çek. Doldur. Aa, bir ağlayış mı geliyor? Hadi gidelim temizlenelim aşkım. Peki, peki, peki.
United States.
So she can be president of the United States.
Oh, yes.
<laughs> Amerikan başbakanı bunu olabilirsin, sen burada doğdun diyor.
You could be president. Why not? You could be the first lady.
Why not? Why not?
The first lady president. Even if you're the second and third, that's okay too. Yeah, that's okay too. You could be the president. You could be a judge, a teacher, a lawyer, a doctor, a lawyer, an Indian chief.
She could be a doctor.
Yes.
Doktor olabilirmiş, avukat olabilirmiş.
Yeah.
<laughs> First lady olabilirmiş.
Blah, blah, blah.
Biz gece inanması güç ama sabaha kadar koyun koyuna yattık kızımla şunun içinde.
Are you shitting on me? Are you shitting on me? Are you BMs?
Anlatacağım size birazdan detaylı.
Are you being BMs?
Kayınvalidem çok özledim sabaha kadar onu diyor. Hemen kucağına aldı emzirdikten sonra.
Oh, stretch, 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 stretch. Oh, stretch, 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 stretch.
Sabah, geceden sabaha özlemiş torununu.
Oh, stretch those ladies, okay. Stretch them ladies, okay.
Aa, dünyanın en tatlı şeyi ayaklar.
Stretch those ladies. Talk to me.
Bayılıyorum öpmeye onları.
Talk to me. Tell me your problems, your wishes, your dreams. Even on your arms.
Günaydın. Bugün ayın kaç olduğunu bile unuttum ama sanırım günlerden <laughs> çarşamba, artık gün kavramını da unuttum.
And oh, your legs are going to be so hairy. If your back is hairy, just think what your legs will be like.
Derbeder haldeyim biliyorum.
Oh, no.
Biz kızımla uyuduk gece. Şu aldığım şey vardı ya.
We're going to put stock in there.
Muhteşem bir şeymiş.
Yeah, we're going to put stock in there.
Akşam Charlie işten geldikten sonra bana biraz uyu dedi. Ben normalde gündüz, daha doğrusu akşam uyumaya çalışıyorum ki gece nöbetine ayakta olayım.
Or wheat. Some kind of cosmetic. So that we can get...
Sonra her neyse ben uyudum, uyandım, uyudum, uyandım.
Ooh.
Yalnız Anatolia'nın yani gündüz tüm gün uyuyup akşam üzeri uyumama şeyi vardı ama Charlie, kayınvalidem, annem hepsi uyanıkken dert etmiyorum.
Row, row, row your boat gently down the stream.
Yani ben emzirdikten sonra uyuyorum. Uyumaya çalışıyorum en azından.
Oh, no, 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 the face is happy as can be.
Her neyse sonra gece 11 gibi ben nöbetimi aldım.
Row, row, row your boat gently down the stream.
Ve bu kız 11'den 2'ye kadar emdi. Tabii ki onun ne midesi var, nasıl emebilir o kadar ama hani emdi.
Oh, no, no, the face is happy as can be.
Dün ilk defa üstüme kustu hatta.
Row, row your boat gently down the stream.
<laughs> Onun videosunu da çektim size.
Oh, no, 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 happy as can be.
Daha sonra tekrar emdi. 3 saat boyunca böyle en fazla 3'er 4'er hatta olsun 5 dakika aralıklarla emdi.
You know, I thought about investing in Pampers, but no.
Sonra annem uyandı ve annemin muhteşem bir fikri var. Dedi ki siz gidin şu pembe şeyi de al, benim yatakta yatın.
We're going for some cosmetics.
Çünkü ben o pembe, adı ne onu bilmiyorum.
Because we're going to leave a lot of hair.
Pembe diyeceğim bundan sonra. Pembenin içine koydum.
Yeah.
Ondan öncesinde ve uyutmaya çalıştım.
You think so?
Asla uyumuyordu.
I think so.
Her neyse. Gittim onu yatağa koydum, annemin yatağına.
Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do.
Ben de yanına uzandım. Gene 1-2 ağladı ama almadım. Ben normalde ağlayınca dayanamıyorum. Çok ağlarsa yani atıyorum 1 dakika kesintisiz ağlarsa dayanamıyorum.
Scared you too, huh? Oh, no.
Hemen alıyorum.
Oh, no, no, no.
Böyle biraz huysuzlandı. Elimi koydum üstüne. Sonra resmen surat surata verdik. Aramızda o şeyin kenarları vardı ama onun dışında ben alnını falan öpebiliyordum.
Okay, we'll run some hiccups. We'll run for hiccups.
We'll rub for hiccups.
Öyle sabaha kadar uyumuşuz.
Yes, we will.
Tam 5 saat kesintisiz uyumuşuz.
We'll rub for hiccups.
Nasıl oldu bu bilmiyorum. Ben defalarca kez uyandım tabii kendi. Hemen burnunu kontrol ettim. Ağzı burnu kapanmış mı?
Oh, I have string here.
Bir şey olmuş mu? Çok kenara yaklaşırsa nefes alamaz diye ortaya çektim falan filan ama sözün özü işe yaradı.
We'll rub for hiccups there.
Kayın kayına nefes nefese uyuduk kızımla. Aramızda bir tek pembenin kenarları vardı ama yani böyle birbirimizi kokladık. O benim sıcaklığımı hissetti falan muhtemelen. Uyuyabildik. Bomba oldu. Şimdi uyandık. Hemen değiştirdim onu. Hemen emzirdim onu. Şu an hıçkırıyor. Babaannesiyle oynuyor şu an.
Tell me, tell me, tell me.
Herkes mutlu. Ben de sabah kahvemi içiyorum.
Tell me, tell me, tell me, tell me.
Biraz uykumu almış halde.
Tell me, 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 tell me.
Bugün yemek alışverişi yapmamız lazım. Onun dışında yapacağımız bir şey yok. Yarın iki doktor randevumuz var. Birisi kendi doktoru, kilosuna falan bakacak tekrar. İkincisi de
Look at that mama. Look at that mama.
kulak burun boğazcıya gideceğiz. Eğer dilinin altını kesmek gerekiyorsa ona bakacaklar.
Look at that mama.
Bakalım her şeyin hayırlısı. Bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yarınki videoda görüşmek üzere.
Talking all about you.
Hoşçakalın.